Büyük bir onur. Hepinizden Allah razı olsun. Bu sofraları kurmayı bize nasip ettiniz. Belediye başkanı olarak dede toprağına da hizmet etmeyi, bu mübarek Ramazan gününde de sofrayı kurmayı nasip ettiğiniz için tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Var. Ama Kadir Gecesi günü Allah'ın izniyle sahilde 11 bin kişilik bir iftar programımız olacak. Orada çok güzel bir Ramazan şenliği halinde iftar sofrasından sonra güzel gösterilerimiz olacak, eğlencelerimiz olacak. Bütün gece sahilde hep beraber olacağız inşallah. Tekrardan afiyet olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar. Allah hepinizden razı olsun. Bu arada Hulusi Sert kardeşimiz bizim Tekirdağlı, babası da benim iyi bir arkadaşım. O da yavrusu için uğraşıyor, SMA hastası. Maalesef uzun zamandan beri bir şeyler toparlamaya çalışıyor. Neredeyse %50'yi tamamladı. Her akşam iftarımıza davet ediyoruz. Standını kuruyor. Herkes gönlünden geçtiği bir sadakasını kardeşimiz için burada kullanırsa çok mutlu olurum. Ağadayılar, buradan size de sesleniyorum. Arkada hemen stand. İlk işimiz standa bir şeyler atalım. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol başkanım.